Başlıyorum. Evet, kuymak yapımına başlıyoruz. Adı kuymaktır, muhlama değildir. Karıştırmayalım. Aradaki farkı da size anlatacağım. Şimdi tereyağımızı eritmekle başlıyoruz. Şöyle malzemelerimi sayayım. Tereyağım, fırınlanmış mısır unu, telli peynirim, bir bardak da suyum. Evet, 4 malzemeyle yapıyoruz. Siz de evinizde kahvaltı sofranızı şenlendirebilirsiniz. Çok güzel yenen bir yemektir kahvaltılarda. Yağımızı her zaman orta ve kısık ateşte eritiyoruz ki yağımız kararmasın, kuymağımızda acı bir tat oluşmasın, ağzımıza yanık hissi gelmesin. Biraz altını açayım. Şöyle tereyağım, içerisinde %90 kaymak var, içerisinde %80 kaymak var. Şu telli peynirim, telli peynirim kalıp haldeyken biz bunu tel tel telleyip kuymaklık peynir yapıyoruz. Ama siz ister doğrayın, kahvaltıda kullanın, ister rendeleyin, pizzada, börekte, tostta istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Kaşar peynirin girdiği her şeyde kullanılır. Kaşar peynirinde sadece daha çok uzayan ve sünen bir peynirdir. Şimdi şöyle 2 yemek kaşığı tereyağı, ölçeklerimi diyeyim. 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı mısır unu, 1 su bardağı su. Yağımızı eritiyoruz. Biraz renk aldıktan sonra mısır unumdan ekleyeceğim. Evet. Kuymağın en güzeli bakır tavada olur. Aslında her şeyin en güzeli bakır tavada olur. Ama yoksa çelik ve teflonla da yapabilirsiniz kuymağınızı. Evet, şimdi yağımız eridi. Şöyle. Evet, ekliyorum 2 yemek kaşığı mısır unumdan. Mısır unu fırınlanmış olduğu için çok fazla kavurmamıza gerek yoktur. Ama sade bir mısır unuyla yaparsak onu 1-2 dakika kavurmamız gerekiyor ki unun kokusu çıksın. Bunu ama kavurmuyoruz. Bunu böyle unu dağıttığımız zaman yetiyor bize. Zaten değirmen onu kavurmuş. Bir daha bizim kavurmamıza gerek yoktur. Şimdi ekliyorum suyumu. Suyumuzun ilk önce bir yarısını ekledim. Sonra bir yarısını ekliyorum ki dengeli ve ölçülü olsun diye. Suyu birden eklerseniz kıvamını tutturamayabilirsiniz. Burada orta bir kıvam elde edeceğiz. Burada kıvam sıvı olursa peynirimiz su gibi uzar. Olmaz. Su gibi uzadığı zaman olmaz. Katı da olmasın, sıvı da olmasın. Şöyle orta muhallebi bir kıvam olsun. Evet, bu suyunu çekene kadar size mısır unumu anlatayım. Mısır taneleri tek tek kavruluyor, kızartılıyor, değirmende öğütülüyor ve buna fırınlanmış yani kavrulmuş mısır unu deniliyor. Daha zahmetli oluyor ama bizim işimize yarıyor. <laughs> Ve daha da lezzetli olur kuymakta. Şimdi bekliyoruz suyunu çekmesini. Ekmek var mı abi? Yesene şimdi. En sonunda tadına bakacaksınız. Şimdi suyunu çekiyor şöyle yavaş yavaş. Katılaşıyor.
Evet. Bakın şu kıvam şöyle orta bir kıvam olacak. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi peynirimizi ekliyoruz.
Bilal abi düzelter misin soğanları?
Evet, peynirimiz tel tel olduğu için çok görünür ama şunun bir parçasıdır. Şimdi burada altını kısıyorum.
Ne kadar peynir koydun?
Şöyle dıştan içe doğru tek bir yönde yaparak güzel peyniri karıştırıyoruz. Mısır ununa katarak. Evet, şöyle. Ben o arada size muhlama ve kuymak arasındaki farkı anlatayım. Muhlama peynir ve yağ ile yapılır. Peynir ve yağın eritilmesidir. Ama kuymak öyle değil. Kuymağı mısır unu eklediğimiz için bunun adı kuymaktır. Şu sarı rengini ona veren, şu güzel kokuyu ona veren de mısır unu ve yağın birleşimidir. Diyorsanız ya hangisi güzel olur? Kuymak. <laughs> Daha güzel olur. Yiyeniniz varsa bilir. Şöyle. Şimdi eritiyorum yağımı, şeyimi, peynirimi.
Tamam, boş ver, sen iki taraftan çekim yap.
Böyle güzel eriyene kadar çeviriyoruz.
Yapacaksan mesela. Yapsın yap.
Şöyle. Evet, daha da uzuyor ama malum boy kısa olduğu için buraya. Şöyle. Evet. Şu an peynirimiz tamamen eridi. Eriyişine göre uzayışı da tabii değişiyor. Şöyle. Pütür pütür değil. Siz de eğer evde yaparsanız şöyle güzel eritin. Evet, kuymağımız hazır.